Bir gece yarısı robotun birisi sokakta gezerken birden elektrikler kesilmiş. Sonra?
Robot da ağlamış.
Robot ağlamış.
Kabloları kesilmiş.
Kabloları kesilmiş.
Çalışamamış. Çalışmamış.
Çalışmamış. Cümle söyleyin.
Evini bulamamış.
Evine gidememiş. Evet.
Anahtarı yokmuş.
Ama evine gidememiş. Niye gidememiş?
Çünkü elektrikler yoktu.
Elektrikler yokmuş. Evine de gidememiş. Sonra?
Sonra robot bozulmuş.
Elektrikler gidince robot bozulmuş. Evine gidemeyince bozulmuş.
Sonra gitti, kalbin top geliyordu. Sonra kalktı.
Korktu, ne yaptı?
Anahtarını cebinde aramaya başladı.
Cebinde aramaya başlamış.
Sonra yeniden elektrikler geldi.
Anahtarını cebinde arıyordu. Oradan devam.
Bulamadı.
Anahtarını bulamayınca ne yaptı?
Korktu.
Korkunca ne yaptı?
Ağladı.
Ağladı. Robot ağlıyor.
<clears throat> Şey, bilmiyorum. Robot ağlayınca elektrikler geldi.
Ağlayınca elektrikler geldi. Peki. Elektrikler geldi.
Sonra çok mutlu oldu.
Çok mutlu oldu.